Bugünkü hastamız yumurtalık kanser hastası. Daha önce yumurtalık kanseriyle üç kez ameliyat olmuş, e, kemoterapiler almış ve şu an nüksetmiş. Bazı yerlerinde kitleleri var. Şu an dördüncü ameliyatını gerçekleştireceğiz. Burada ameliyatta hastanın tümörlerin tamamını çıkardığımızda hastada sağ kalım avantajı sağlıyoruz. Anlamlı bir şekilde hastanın yaşam süresi hem de hastalıksız yaşam süresi uzayabiliyor. Ameliyat esnasında tümörleri tamamen çıkarttıktan sonra bir de ek olarak sıcak kemoterapi uyguluyoruz uygun hastalarda. Bu hastamız da uygun bir hasta. Sıcak kemoterapi ameliyat bitiminde tümörler tamamen çıktıktan sonra karın içerisine özel drenler yerleştirilerek kırk iki buçuk derecede ısıtılmış kemoterapi ajanının karbondioksit basıncı altında içeride dolaştırıldığı bir tedavi şeklidir. Bu da sıcak kemoterapi yapılmayan hastalara göre sağ kalımı yine anlamlı olarak arttırmaktadır. E, ameliyatımız başarılı geçti. Yaklaşık altıncı saatteyiz ameliyatın. Tüm kitleleri çıkardık. Burada gözüküyor bu kitleler içerisinde e, tüm e, bazı bağırsağın belli kısımları ve tümör olan her yer dahil. Şu an hastamızda tümör kalmadı. Şu an sıcak kemoterapi başladık. Sıcak kemoterapi yaklaşık doksan dakika boyunca kırk iki derecede alacağı bir kemoterapi ilacı var. Bu kemoterapi ile ortalama olarak on iki on sekiz aylık hastalıksız sağ kalım artışı bekliyoruz. Kemoterapi bittikten sonra biz şu an dinleneceğiz yaklaşık bir buçuk saat hemşirelerimiz başında. Bir buçuk saat sonra tekrar hastamızı açıp kontrolünü yapıp e, kapatıp ondan sonra ameliyatı sonlandıracağız. Yaklaşık sekiz sekiz buçuk saatlik bir ameliyat olmuş olacak. Önemli olan bu ameliyatlarda tümör kalmaması. Bunu da başardığımız için mutluyuz.